Merhaba sevgili Oğlak Burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Oğlak, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir Oğlak Burcu dostum. Ben iyiyim. Teşekkür ediyorum yorumlarınıza, beğenilerinize. Evet, ayrıca kanalıma abone olursanız da sizler sayesinde videolarım öne çıkacak ve daha çok kişiye, daha çok dinleyiciye ulaşma şansını da aslında siz değerli dostlarım sayesinde elde edeceğim. Teşekkür ediyorum desteğiniz için, kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Evet, hazır mısınız? 21 Mart haftalık kahveniz ve tarot kartınızla karşınızdayım her hafta olduğu gibi. Siz niyet ettiyseniz ben de sizin için size özel yorumlayacağım. Sevgili Oğlak Burcu. Niyetin en kısa sürede gerçekleşir umarım. Evet, sana özel. Siz de görün lütfen falınızı. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, YouTube katıl butonundan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz her gün horoskop astroloji kahvem @gmail.com e-mail adresime de yazabilirsiniz. Duman çıkmış ama ruhani bir ifadedir. Kalbinizden geçen bir dileğiniz var. Bu dileğinize ulaşmanız an meselesi Oğlak Burcu dostum. Bakın kundura çıkmış burada ama. Yani sen sıkıntılı günlerini artık geride bırakmışsın. Kendini iyileştirmişsin. Geliştirmişsin. Bir mekandasın ama bu mekanda öğrendiklerim var. Yani bir okul mu, bilmiyorum, bir kurs mu, bir eğitim yeri mi, eğitimhane mi? Böyle burada eğitim alıyorsun. Kendini geliştiriyorsun. Öğrenciler var çevrede. Bir farkındalık kazanıyorsun aslında. Zihnin açılıyor. Oğlak Burcu dostum. Önünü daha rahat görebiliyorsun. Sözünüz dinlenecek aile içerisinde Oğlak Burcu dostum. Ailede öne çıkıyorsun. Akrabaların seni konuşacaklar, seni kıskanacaklar. Kıymetin o kadar çok iyi anlaşılıyor ki senin. Başkalarına yardımlar götürüyorsun. Elinde ekmek var. Yani gittiğin yer bereketleniyor.
Babanızla ilgili bazı gelişmeler var ama burada babanızla ilgili haberler alacaksınız. Babanızın sağlığıyla ilgili mi bir sorun yaşıyor ya da siz onunla görüşmüyor musunuz? Böyle arka arkaya dönmüşsünüz, sırt sırta. Artık bitecek bu dargınlık. Ve bu sorun artık tatlıya bağlanacak. Bir şansı kaçırmışsınız. Çok güzel bir balıkmış bu. Parayla ilgili Oğlak Burcu. Aynı şans tekrar önünüze gelecek. Gümüş bir tepside sunulacak. Rakiplerin var. Senin dayanma gücünü oldukça test etmişler, ölçmüşler. İşinle ilgili problemlerin genelde rakiplerin sayesinde olmuş. Bir de burada bebek var ama torununuz mu olacak Oğlak Burcu dostum? Buna sevineceksin. Olması gereken aslında oluyor. Siz isteseniz de istemeseniz de. Giden var hayatınızdan, uzaklaşan var. Bayağı uzaklaşmış sizden. Hem fikren, hem zihnen, hem bedenen uzaklaşmış. Ama her şey senin hayrına olmuş. Çok gözyaşı dökmüşsün ama onun gidişi sana huzur vermiş aslında, farkında mısın? Sana çok iyi gelmiş. Başlarda çok zorlanmışsın. Ayrılık sana çok acı vermiş. Ama deve çıkmış. Yani onun ayrılığı sizi ilerletiyor. Oğlak Burcu dostum. Uzak bir yer var burada. Uzak, sizin yaşadığınız yerden uzak bir ülkede. Bu ülkeyle ilgili bir bağlantı kuracaksınız. İş amaçlı mı bilemiyorum, özel hayatınızla ilgili mi? Bir arkadaşlık anlamında bir bağlantı ama çok güçlü bir bağlantı kuracaksınız. Dükkanlar da çıkmış ama yanında birçok şubesi olan dükkanları var. Büyüyen bir işletme. Belki işverensiniz. Şubelerinizi açacaksınız. Yurt dışı bağlantılı şubeleriniz de açılabilir. Uzak ülkelerle temas içerisindesiniz. Hukuki yönden bir davanız da artık sonlanıyor. Oğlak Burcu sonuna gelmişsin artık. Bir bitiş yaşanacak.
Bir gemi çıkmış ama uzakta yaşayan sevdiğin birisi bu. Bir akraban mı, yakının mı? Onunla yaşanan sorunlar çıkmış. Onlarla ilgili olaylar var. Ama bu olayların da artık sonuna gelmişsin. Olması gereken oluyor. Az önce de söylediğim gibi. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan olması gereken, yaşanması gereken yaşanıyor. Teslim etmen gereken bir evrak mı, dosya mı? Teslim edeceksin. Bir kuruma vereceksin bunu sen. Bitirmişsin artık. Tamamlamışsın bu elindeki belgeyi, dosyayı. Orayla bağını koparacaksın zaten teslim ettikten sonra. Yani sizi bayağı yoran bir dosyaymış bu. Neyle ilgiliyse artık bilmiyorum. Okulunuzla, öğrenciyseniz işinizle mi ilgili bir tamamlanmış. Ama tamamlayana kadar bu süreç içerisinde belki de bir projeyi bitirdiniz. Siz oldukça yorgunsunuz, yorulmuşsunuz. Onun rahatlığını yaşayacaksın ama o kurumla da bağlantını keseceksin. Sonrasında böyle bakın kanatlar çıkmış. Özgürleşeceksiniz. Bu dosyayı vereceksiniz, bitireceksiniz orayla ilgili temasınızı, konuyu ve özgürleşiyorsunuz. Ejderha çıkmış ama bir değişim yaşanacak hayatınızda. Yaşadığınız yerde, konforunuza, yaşam yerinizde, şartlarınızda. Elinize geçen belli bir miktar para var. Bu parayla da aslında konfor alanınızı değiştiriyorsunuz. Alışveriş mi yapacaksınız Oğlak Burcu dostum? Böyle bakın elbiseler çıkmış burada, kıyafetler çıkmış. Olumlu olacak aslında. Görüntünüzde büyük bir değişiklik yapmak için adım atacaksınız. Gardırobunuzu yeniliyorsunuz. Bu size iyi gelecek. Hiç yapmadığınız bir saçınızda bir değişiklik mi yapacaksınız? Kıyafetinizde, tarzınızda hiç yapmadığınız, hiç denemediğinizi deneyeceksiniz. Burada bir tarla var ama bu tarlayla ilgili gelişmeler var. Olumlu gelişmeler, merak etmeyin. Olumsuz değil. İkna yeteneğiniz çok iyi. Bu tarla ya da bu arsayla ilgili ikna edeceğiniz kişiler var. Bu kişileri bu hafta ikna edeceksiniz. Sizden tarafta duruyorlar. Konuşmaların çok etkili.
Birçok göz var üzerinde. Oğlak Burcu. Gözler üzerinde. Hata yapmanı bekliyorlar gibi. Ama sen hata yapmayacaksın. Oldukça dikkatlisin. Yalan söyleyen birisi var çevrende. Sürekli yalan söylüyor. Onun yalanını yakalayacaksın bu hafta. Ve bu yalanını yakaladıktan sonra da bu kişiyi ilan edeceksin. Elinde mikrofon var. Herkesin onu tanımasını ve bilmesini ifşa edeceksin onu. Bakın burada da vitrin çıkmış. Vitrinin önündesin. Giysiler var içerisinde. Ya da böyle bir yer mi, girişimde mi bulunacaksınız? Böyle bir mağaza mı düşünüyorsunuz? Böyle bir atılım mı düşünüyorsunuz? Yeni bir atılım. Daha önce yapmamışsınız böyle bir iş. Ama çok iyi olacak. Çok kazanacaksınız. Çok kişiye ulaşacaksınız. Bunun satışını da bakın bilgisayar çıkmış, internet ortamında mı yapacaksınız? Bağlantılarınız çok güçlü. İstediğinize ulaşacaksınız. Boyun kısmınızda bir sorun mu var Oğlak Burcu dostum? Bu sorunla ilgili tedavi yöntemi bulunacak size. Bir yaklaşan birisi var. Beyaz önlüklü o kişi size yeni bir tedavi yöntemi uygulayacak. İyileşmeniz için. Ya bir ilaç ya da başka bir yöntem bilemiyorum ama bu yöntem işe yarayacak. Şu ana kadar bir yolda devam ediyor musun? Ama bildiğin bir yol. Ama o yolun dışına çıkıyorsun artık. Farklı bir yoldasın. Bu yol senin belirlediğin yol. Ailenin belirlediği yol değil. Senin kendinin belirlediğin yol. Ürkekliğini atacaksın artık. Ürkek değilsin. Korkmuyorsun hiçbir şeyden ve bu yoldan, kendi belirlediğin yoldan devam edeceksin. Yazdıkların var. Bir kağıda yazıyorsun. Kelimeler. Bu kelimeleri kime ulaştıracaksınız? Yazdıklarınızı kime ulaştıracaksınız? Netice, sonuç alacaksınız. Merak etmeyin. Yazdıklarınızla ulaştırmak istediğiniz kişiye ulaşacak ve çok olumlu sonuçla dönecek. Bir dönüş var. Yine size yazılı bir şekilde dönülecek.
Bu yazdıkların aslında nerede olman gerektiğinle ilgili. Yani kendini rahat hissetmek istediğin yerle ilgili bir yazımı yazıyorsun. Bu gelen cevapla aslında bir karar da vereceksin Oğlak Burcu. Sen kaçmaya çalışıyorsun. Bazı yüklerden, sorumluluklardan kaçar gibisin. Koşar adımlarla ilerliyorsun. Başka yöne kaçıyorsun ama o sorumluluklar senin peşini bırakmıyor gibi. Bu sana ait görevler, işler, sorumluluklar ama başkalarına ait görevler de var sırtında. Ama sen hepsini taşıyabilecek güçtesin ve taşıyacaksın. Bu başarın bile kıskanılıyor Oğlak Burcu. Bakın burada bir sorun var. Kime bu hafta ne yazdığınıza dikkat edin. Yanlış birine mesaj gönderebilirsin Oğlak Burcu dostum. Ya da arayabilirsin. Yani iletişime geçmek istediğiniz kişi değil bu. Yanlış bir kişiyle görüşme yapabilirsiniz ve attığınız mesaj yanlış bir kişiye geçebilir. Biraz uğraştırabilir bu karşıdaki kişi sizi. Bakın bir ok da çıkmış ama bir evlilik hazırlığı yapacaksınız. Evlilik hazırlığına başlayacaksınız. Oğlak Burcu dostum, hayatınızdaki kişiyle beraber bu hazırlığa adım atacaksınız. Bu hafta böyle bir karar alınabilir. Evet sevgili Oğlak Burcu, hazır mısın? Tarot kartını da seçelim senin için ve mesajını size ileteyim eğer hazırsanız. Evet, buyurun. Haftalık tarot kartınız Oğlak Burcu'nun tarot kartı. Ben de sizin için çeviriyorum. Evet, tılsım altılısı siz de görüyorsunuz şu anda. Büyük bir borçtan kurtulacaksın Oğlak Burcu dostum. Ticaretle eğer ilgiliysen bu ticaretle ilgili bir başarıdır aslında sizin için. Maddi konularda aslında bu hafta çok başarılısın, iyisin. Maddi anlamda hak ettiklerini alacaksın. Adil dağıtılan bir miras var sizin için. Adil olacak dağıtan kişi. Görüntünüzde bir değişim gerçekleşebilir bu hafta. Bu sizin güçlenmenizi de, kendinize olan güveninizi de artıracaktır. Manevi anlamda aslında iç huzura kavuşacaksın diyor Tılsım Altılısı. Büyük bir hediye alabilirsin ya da verebilirsin. Bunun mutluluğunu yaşayabilirsin.
İçindeki ahenk, içindeki olumlu enerji dışa yansıyacak bu hafta. Özellikle sözünü dinleteceksin. Sözün her yerde geçecek. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız da yatırımlarınız katlanarak büyüyecek. Evet. Başarı sizinle olsun Oğlak Burcu dostum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. İyi haftalar diliyorum her birinize.